Arılar da hep çalıştı. Arı vız vız vız, arı vız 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 diye çalışır. Ve tüm hayvanlar benim dostum. Kağıt, kalem, silgi, defter, ders çalışmayı çok seviyorum.
Çocuklar bunlara hayır diyemiyor. Çocukların dünyasında bunlar peynir ekmek gibi satılıyor. Çocukları eğlendirici özelliği olduğu gibi öğretici özelliği de bulunuyor. Çizgi filmiyle çocukların gönlünde taht kuran Pepe, Süpermen, Winx Club kızları en yoğun ilgi gören oyuncaklar arasında. Şimdi sizler için derlediğimiz birbirinden eğlenceli oyuncaklar dünyasına birlikte göz atalım.
Çocukların.
Eski model arabalar satıyor. Eski model. Uzaktan kumandalı. Süpermen. Pepe. iki bin on yedi'de hep elektronikler.
Röportaj yapıyorlar da sahibi orada.
Elektronikler.
Gir içeri.
Şu andaki.
Şu andaki tabii elektronikler. Skuterlar çok satılır. Skuter. Paten. En çok paten ve skuter satılır. Kamyon çeşitleri çok satar. Kepçeler çok satar. Hep elektronikler satıyor yani şu an. E, bilye. Bizim çocuklarımız da bilye çok satar.